Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bıraksan da biraz dizi izlesem olmaz mı? Bak. Bunu izliyorum, İnci Taneleri'ni. Tamam da ama neden? Ama neden? Tamam da bir şey söyleyebilir miyim? Bak ne güzel ışığı kapatmışım. Oh mis gibi. Böyle televizyonu açmışım. Biraz keyif yapayım diyorum. Tamam da neden? Bak herkes uyuyor. Bak oradakiler de uyuyor. Tamam da neden sen uyumuyorsun? Ha bir şey söyleyeyim mi? Tamam da neden kucağıma alacakmışım seni? Tamam gel, gel. Gel yeter ki sus gel. Gel. Gel hadi gel. Gel. Cadısın ya, sidikli horoz bir de işeyip geliyor. Ha, İnci Tanelerini izleyelim beraber hadi gel. Sen de izle. Tamam hadi izle.
O yapmamış işte.
İzleyelim. Tamam tamam yerleşemedi koca götüne. Zor tek.
Ben karışmak istemiyorum ama.
Tamam rahatladın mı? Adam rahatladın mı?
Ya inanmamış işte kadına.
Psikopat. Sen psikopat mısın? Bana bak bana bana. Ağzını burnunu yediğim.
Bence de.